Şimdi biraz önceki split'i unutuyorsunuz. Yeni bir splitle hiç yaşanmamış gibi ki zaten yaşanmadı. Berabere bitti amına koyayım. Yarak boş boş oynadık. O yüzden bunu sıfır sıfırmış gibi oynuyoruz. Çektim oğlu. Gittim A'ya.
I will get in front of A
Heaven, smoke heaven A.
In front of A if you bait.
Açalım.
Elbow, elbow.
One enemy remaining.
Rampa. Nice. Let's go. Emirer on dokuzuncu ay.
Buyur.
Teşekkür ederim Emirer.
Ne yaptık? Bir de pik mi? Buz mu?
Bir de buz pik. Böyle çaprazlamasına koyayım lan buzu.
Nothing A.
Çıktı çıktı <laughs> adam çıktı.
Kırsınlar, vuracağım onları.
O ne dedim kafama?
Kanka oradan atsana bait'i. Ver ver gel gel heal atayım. Gel göster heal atayım.
beş can kaldı. Çok iyi lan. Çok iyi.
One enemy remaining. Flawless.
Nice bro.
Don't push please, Phoenix.
A P atsana.
I have uh, Spectre, I have to.
Yeah, but don't push.
Kazıkladı beni amına. Deli pop'um at.
Spectre, That's not the rule.
Al al.
I have to. I have
Ya A P'm var, deli pop istiyorsun.
Come.
One A.
Ölme ölme.
Kanka öldüm.
Aldım.
Nice.
Lan.
Yakın olabilir.
Sewer is lot.
They can go, they can go up.
There's two mid.
One is rope.
Ah.
Two B heaven, two B heaven.
Ropes.
Going A. Cypher low.
Going A, going A.
Cypher is low.
Biz diyenler çok üzülecek çünkü bu maç yüz beyler. Niye öyle Berk?
Two heaven.
Phoenix. Nice, nice.
I got my flash.
Last player standing.
Upper, nice
Spike planted.
Atmayın artık.
One enemy remaining.
Nice, nice. Çıktın onun üstüne. Reload attın onun üstüne çıktın <laughs> aman ya.
Nice.
Ne bileyim abi öyle hissettim. Görüyor musun oğlum? Ben kadarsam bu adam alıyor buraya A P'leri. Nasıl kaybedebiliriz ki bu oyunu Berk? Mesela bu adam yine atacak bana A P. Yine öleceğim. Yine alacak, yine alacak. Anladın mı?
Atacaksın lan. Bu sefer vuracaksın ama.
Evet.
You guys suck.
Nasıl çok geri götürdüm ama?
Ne istiyorsun bana? Bir şey istiyor musun ona göre?
Hmm. Ne?
İstiyorsan ortaya çıkıp çatışırım, dash atarım falan.
Sola sola çıkabilirsin şuraya.
A lot A.
Front of A.
Gidiyor.
Ramp. Heaven.
Çıktı gitti.
One enemy remaining.
Tamam.
Tamam adamı uçuyor beş yüz k beş yüz k var ve abone bile değil misin yani?
I'll find their cipher.
Sewers view.
No one, no one A.
Çekil çekil çekil, kaç kaç kaç.
Gel gel. Şimdi bende. Oo üç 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 kanka. üç üç.
Omen kill.
Let's be close.
Yakın bir.
You will not kill my ally.
Orospu çocuğu. Kaç kaç kaç, kalabalık var.
Cypher Raze B main.
Do you have heal? Do you have heal?
No charges left.
No I don't have.
B main.
Oh, Jet here.
One is forty, close to ropes.
Close heaven.
İki yapalım.
Kim yok? We heaven. Lan telefon.
Yapmadı oğlum. Telefon ne Almadı, gruptan mesaj geldi, gördüm ben.
Telefonum çaldı kanka ya.
Pushing one.
Off.
Two.
Above, above, above.
One enemy remaining.
Yok çaldı benimki, annem aramış.
I have not the sensitivity to that. Too low sense.
One A, two A.
Nothing B.
Oy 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 ben de.
Few A, few A.
Yarrak gibi oldu. Heaven!
Öldü öldü.
Kanka ya.
I have spike.
Adamlar yaptıkları harekete bak.
Ramp.
Var ya, gidecektim tertemiz. Türk gibi o Small Heaven Smoke'dan çıkıp rampaya pikleyecektim, vuracaktım da. Geldim senin yayına.
Yes.
Tower in six.
Got my flash if you need.
Placing sentry.
My ramp. My ramp.
Fire in the hole!
Off ramp, I think.
Aha.
One enemy remaining.
Aman yarabbi. Yok artık. That on the place.
Nice.
There's a weapon the... Never mind.
Al.
Oğlum neler oluyor? Double A P'yiz, yarrağı yedik.
<laughs> Daha çok iyi.
One A.
Duvarım yok kanka.
Gel çıktı lan adam. Oğlum ne yapıyorsun?
Allah'ım sattık.
Two mid, two mid.
Two mid, two A P on the mid.
Both, both mid.
Nice one more. Take the A P, take the A P. One of them. Nice.
Hop.
Kanka dur şunu satıyorum. Bunu istiyorum değil mi? Hayır bak hayır hayır atma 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 tamam.
O tamam atmıyorum <laughs> atmıyorum.
Bununla oynayacağım ya. Sikeyim seni atayım.
O ben o, bu round'a bakacağım bu arada. Bir şey oldu bu round.
Tamam.
Nothing A.
Cypher A.
Mid yok.
Nothing below, nothing below, infatti.
Neredeler?
Below all clear.
Var kanka orada.
Kanka B dikkat, B dikkat.
Loud A, loud A. Like two or three.
Can be heaven.
Nothing B.
Yeah, can be ramp, careful.
No, mid clear guys. Ha heaven olabilir ama Phoenix bakıyor.
Aynen. Can be heaven.
One, one ramp, one ramp. Careful, Jet. Uh,
I'm going for you.
Kurtardım gel.
Nice oğlum.
Aa bir tane daha var orada. Kaldırsana. Easy. Ne?
Your duty is not over.
Hayır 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 hayır.
Last player standing.
Oy.
Kanka deşini meşini kaldırıyorum bari atma deş. Aldım.
Placing alarm bot. Placing swarm grenade. Barrier.
How many?
few. Not of A.
At flash'ını alalım lan hadi.
One B. One B.
That's it. Ee, var ben al. Ev.
Close A. Kanka.
Nothing below.
Neyse sıfır değil.
One enemy remaining.
Bak yok ya.
L Last I B
Like here.
Yok.
P mid.
Mis gibi duruyor. Ben bu adamın cross'unu yapmadım.
Nice.
Tek tek up
Abi satma şu maçı. Oğlum kazanıyoruz. Ben bak ben kazandırıyorum. Anlamıyorsunuz bunu. Volum falan filan.
Are they us?
Pressure. Yakalayamıyorsunuz ki.
Sen yanlış yere gittin ya. A mı açtın? Oradan aç, açabilir misin?
Kanka wall'u açayım bakayım şuradan.
Aç bakayım.
Wall raised.
Two B.
Üf.
O daha iyi oğlum. Hep buradan ekranlar falan.
Daha hızlı açtın ha.
Aynen.
Pretty close. I think they wanna have ulti raids. Flashing. Yeah.
Party's over.
Nice. Yarak girerse bak gelin bakayım.
I have my ulti for retake.
Side. One more side shot. Down.
Heaven. Uh, main main.
Wait for me, wait for me.
Benim mouse'uma bir şey mi yaptınız lan? Ha?
One enemy remaining.
Oy.
Kill them, okay.
Oğlum A P aldım. Normal aim'im de bozuldu amına koyayım.
Chill.
Bir de yavaş zoom sensitivity.
Yok lan. Ya.
Hızlı mı?
Hızlı hızlı ya.
Kaça kaç ki? Fark eder bence o.
Ah.
The bot. Say.
Pushing.
Ben C T move aldım.
Last player standing.
Tumor. Gördünüz mü? Türk gibi çıktım smoke'tan. Aldım killimi, öldüm. Word mü word.
Spike planted.
Raise and omen my side.
Smoke'tan çıkacak abi. Ah bir de şu olsa ne kaçardın sorma ya böyle. Odaklanma vakti. Time to focus. What's up Killjoy? What's up?
Nothing A. Nothing. One, one A.
Two A.
No, no,
C, one C A, I think.
One out.
Yes, not good there.
Eliminate.
Could be upper.
One more close A.
You will not kill my ally.
The Raze on ramp.
Bu nasıl mümkün olabilir lan?
Last player standing.
Türk mü acaba o ama?
Ready.
Stalker, Stalker I will never lose dördüncü ayını kutluyor Ez demiş.
One enemy remaining.
Aman!
Oh jeez.
Ben girdim ya bro. Flash atabilirim.
Kanka at vola bak. At!
Upper.
Lan lan. Adam mal oldu oğlum, sana falan bakıyor. Bana bak.
<laughs> Ya. Yani smoke.
Upper.
Ah. N C R ikinci ayını kutlamış. Selamlar Berk RIP Tepe demiş. Çok teşekkür ederim. İkinci ayımız kutlu olsun.
fifty.
Satıyoruz.
Yikes.
Boştur.
That's too shit.
Hepsini attı.
Ne oluyor oğlum? Ona bak. Adamlar gol koydu kanka.
Let's go back to main. Guys. Go.
Nice, let's go.
One more.
Good attempt.
One enemy remaining.
Ben gittim ya.
Oh, bye bye.
Nereye gitti oğlum bu?
Aa! Korktum. Spike'ı koruyordum, adam karşımda.
The fuck?
Turret up.
In spike.
Bir dakika
Agro geldi.
Smoke, smoke. Phantom.
Oh, link attım.
Aldım kanka ya da bekle.
Cypher low.
Last player standing.
Ah be.
Phantom, Phantom on body, man.
Aşırı gizli kullanıcı Prime'le abone olmuş. Hoş geldin aramıza. Berk abi ilk donate'imi sana attım, seviliyorsun.
One enemy remaining.
İyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Ordered Prime. Duvar tam bir Sage'in kabusu.
Don't need the phantom.
Sorma ya. Keşke adamın önüne çekseydim o duvarı amına koyayım. Şöyle çaprazlamasına kalsaydı köşede.
<laughs>
thirty seconds left.
Reload maybe?
Eh, after.
Hı hı.
Ten seconds left.
Almadı uzasın biraz ya. Of, en sevdiğim smoke'lar. Obakator Prime abone olmuş. Hoş geldin aramıza. Hadi buyur.
Ne diyorsun, aldı mı?
Ay.
Nice one.
Nice one dude. Icebox'ta Viper.
Stand there or uh, I'll flash you. Wait.
Viper çok powerful.
Flash be heaven ya.
İşe bak şimdi. Hop.
Headshot. Get out of my way.
Helal.
One enemy remaining.
Upper.
G G.
Attackers win.
Safo kırkıncı ay kırk ne demek lan? Selamlar, iyi yayınlar, kırk da gördük demiş. Sübhanallah, ilk defa görenler.
kırk kere maşallah.
kırk daha önce gördük mü ya? kırk görmemiş olmamamız lazım.